Merhaba sevgili arkadaşlar, harika bir proje ile karşınızdayım. Güneş enerjisini yakaladım, depoladım ve bir rüzgar gülünü çalıştırdım. Hem doğa dostu hem de teknolojik bir deneyim sizleri bekliyor. Dilerseniz başlayalım. Bu şarj modülünü internetten sipariş ettim. Üçlü satılıyor. Fiyatı uygun, bir tanesini kullanacağız. Burada B eksi ve B artı yazıyor ve yanında da delikler görünüyor. Deliklere pilin artı ve eksi kutuplarını bağlayacağız. Out eksi ve artı yazan kısımlara ise motorun, DC motorun ayaklarını bağlayacağız. Bu görünen kısmın eksi ve artı kısımlarındaki boşluklara ise güneş panelinin artı ve eksi kısmını bağlayacağız arkadaşlar. Güneş panelinin arkasında artı ve eksi kısımları yazıyor. Oradaki artı kısmı videoda gösterdiğim kısma sabitliyoruz. Güneş panelinin eksi kutbunu da eksi kısma sabitliyoruz. Pil yatağı üzerinde artı ve eksi kutuplar görünüyor arkadaşlar. Ona dikkat edin bağlantı yaparken. Pilin artı kısmını şuradaki deliğe, eksi kısmını ise gösterdiğim o deliğe bağlıyoruz. Artık güneş enerjisini kullanarak pilimi şarj edebilirim. Şimdi motor kısmına geçelim.
Ve sistemimiz hazır. Pervanesini koyup çalışıp çalışmadığını kontrol ediyorum. Sistemimizi oturtturmak için şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Dil çubuğundan ben bunu daha önce yapmıştım, hazırlamıştım. Siz bu şekilde yapabilirsiniz. Birkaç tane dil çubuğunu da alıp silikonla birleştirerek bir direk oluşturuyoruz arkadaşlar. Ve projemiz hazır. Artık sizler de güneş enerjisini depolayabilirsiniz arkadaşlar ve istediğiniz şekilde güneş olmasa da kullanabilirsiniz. Bir önceki videomda yine güneş enerjisini depolayarak mini ampul yakmıştık. Dilerseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.